Göztepe ikas Eyüpspor mücadelesi hakemin ilk düdüğüyle başlıyor. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Umut topu taşıyor. Umut. Umut ortayı yaptı. Mehmet Thiam vurdu kafayı, Mateusz Lis. İkinci hamle Emre Mor. Mehmet Thiam, Mateusz Lis. Devleşti kalesinde. Mateusz Lis. Bayrakla kalktı offside. İnanılmaz kurtarışlar arka arkaya Mateusz Lis'ten. Mehmet Thiam kafayı vurdu. Mateusz Lis, Emre Mor çok klas bir pas. Burada ayaklarıyla çıkartıyor Mateusz Lis. İsmail sakladı topu. İyi noktaya pas. Romulo bıraktı. Matsuki ters tarafa şimdi Juan. Destek geliyor Nielsen'den. Juan'dan içeri doğru Romulo, tekrar Juan. Juan nefis döndü, yerde kaldı, faul. Çok klas bir hareket Juan'dan. Faul almayı başardı o noktada ilk yarının son beş dakikası içindeyiz. Şimdi işaret geldi. İsmail geliyor. İsmail vuruyor, köşeden çıkardı Berke. Juan doldurdu arka tarafa doğru. Eliton yükseldi, ondan önce savunma korner. Berke Özer köşeden aldı topu. İsmail Köybaşı böyle vuruyor topa. Yalçın. Yalçın'la Deniz. Deniz topu kazandı, oyun sürüyor. Deniz derinlemesine pas. Romulo ceza sahasında. Romulo vurdu, kaleci başarılı. İki hamlede aldı Berke. Romulo. İşte Deniz baskıyla böyle söktü, aldı topu Yalçın'dan. Sonrasında Romulo'yu kaçırdı. Offside yok. Çaprazdan Romulo'nun şutu. Berke iki hamlede topu alıyor. Çizgiye pas. Nielsen. Nielsen yükseltti. Dorukhan'dan sekti top. Arkadan İsmail geldi. İsmail vurdu Berke. İsmail Köybaşı Berke'yi geçemiyor. altmış birinci dakika. Göztepe gole yaklaşıyor.
Tijanic. Ahmet Yam ayağını uzattı, topu aldı. Umut Meraş. Ampem. Sol kanatta Prince Ampem. Ampem bıraktı Umut Meraş. Umut ceza sahasına gönderdi. Tayfur dokundu, gol! Tayfur Bingöl! Golü attı, sevinmedi Tayfur. Öne geçiyor ikas Eyüpspor. altmış beşinci dakika. Tayfur golü atıyor. Tayfur Bingöl öne geçirdi ikas Eyüpspor'u. Emre. Deniz dokundu. Eliton. Miroshi. Ondan pas Nielsen. Nielsen sekti top. Atak devam ediyor. Oyun sürüyor. Juan'a pas. Juan ceza sahasında. Juan vurdu. Sekti, Romulo dokunamadı. Penaltı bekliyor Göztepe'liler. Göztepe penaltı bekliyor. Yasin Kol bekleyin dedi. İşte pozisyon. Bir penaltı kontrolü. Yasin Kol pozisyonu izledi. Ve penaltıyı verdi. Göztepe penaltı kazandı. yetmişinci dakika. Romulo geliyor. Romulo top ağlarda. Romulo attı, bir bir. Göztepe beraberliği yakalıyor. onuncu golü bu sezon Romulo'nun. Halil'in pası Tayfur. Tayfur attı çalımı, yerde kaldı. Hakem oyunu devam ettirdi. İsmail, şimdi Juan. Koşu var Miroshi'den. Juan. Juan'dan ters tarafa. Nielsen geldi. Pasını aktardı Romulo. Romulo. Romulo vurdu direkten dışarıya. Romulo. Burada faul beklemişti ikas Eyüpspor. Dubleye yaklaştı iki dakikada Romulo. Direkten dışarı gidiyor şut. Tayfur Bingöl sarı kart gördü itiraz sebebiyle. Ve bu arada kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. ikas Eyüpspor on kişi kalıyor. Arda Turan'a nedenini anlattı. Kartı gördükten sonra hakeme bir teması var Tayfur'un. Orada ikinci kartı görmüştü. Umut Meraş da şimdi sarı kart gördü. Epey gerildi. Dorukhan geliyor. Dorukhan Tokyo sert vurdu köşeden Lis. Mateusz Lis.
Ahmet Yam kaçtı. Deniz orada. Bırakmadı Anthony Deniz. Şimdi Tijanic bir kez daha Deniz'e pas. Göztepe hata başlıyor. Romulo'ya doğru. Romulo sekti. Juan koşuyor. Dorukan ve Juan. Juan kurtuldu. Juan geliyor. Juan terste boşluk var. Juan. Juan bıraktı. Romulo. Romulo dışarıya. Direkten dışarıya. Çıldırdı Miroshi. Ters tarafta bomboştu Miroshi. Golcü refleksi ön plana çıktı. Kendisi vurdu Romulo direkten dışarıya. Harika geldi Göztepe. Eliton. Şimdi Tijanic derinlemesine pas, Juan hareketlendi. Juan karşı karşıya. Juan, Juan dışarıya. Juan dışarıya. Çok önemli bir gol pozisyonu daha kaçtı. yetmiş dokuzuncu dakika Juan. Ve maç bitiyor. İzmir'de kazanan yok. Göztepe bir, ikas Eyüpspor bir maçın skoru.